Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yemeği yiyeceğim yemekleri gösteriyorum. İçimi dolaptan aldım. Bir gün önce çektiğim video videoda da içim esprisi yapmıştım. İ- İçimi ocağa koyup içim yanar yapmıştım. Nesquik yiyeceğiz. Reklam yoktur bu arada. Nesquik'imi de aldım. Tabağımı aldım. Tabak da aldım. Bardak da aldım. Kuru. Kuruluyorum. Ben sütü çok seviyorum. Sığmayacak gibi bu video. on beş dakikadan fazla yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım bilmiyorum. Eğer olmazsa part ikide çekebilirim. Hazırlayacağım ben daha doğrusu. Şöyle Nesquik yazıyor. Nestle Nesquik. Ters olduğu için size göremiyorsunuz. Okuyamıyorsunuz yani. Bu arada Ne Oluyor Ya izliyoruz. İzliyor musunuz? İzliyorsanız bence Ceyda'yı biliyorsunuzdur. Ben izliyorum mesela. Ceyda'nın bazı esprilerini biliyorum ama şu içim esprisini abim bana öğretti. Bir de içim içime sığmıyor, onu da Su, Sıla Beyoğlu öğretti. Tamam, daha üç ay var. Zaten bunu bir haftada bitiriyoruz benim sayemde. Çünkü ben çok içiyorum. Ojelerim nasıl? Şuradaki şey kirli ama. Bu arada ben de öyle sürüyorum da.
En son eline yapışan ne tek başına çıkartıyorsun ya, şöyle oluyor ya. Çıkmadı. Orada yapıyorsun ya. Çok eğlenceli duruyor değil mi? Yani aha. Saçım gözüktü mü benim? Yok, gözükmemiş. Bence yeter. Hello Kitty'yi çok seviyorum da arkadaşlar. O yüzden Hello Kitty diyorsun. Şimdi bardağıma koyacağım böyle kirazda. Babam porselen, babamın arkadaşı porselen yapıyor da şuraları yamuk yapmış. Ama kim yaptıysa o bardağı. Şimdi koyuyorum. Süt çok severim. Ay arkadaşlar düştünüz. Şöyle şeyden yapıyorum da. Durun bir dakika. Şöyle şey yaptım da. Şimdi nerede olduğuna baktım da kameranın. Şöyle koyayım. Şimdi yiyeceğim karıştırıp. Şu gözüküyor olabilir. Hatta şöyle yapayım biraz. Şöyle görünelim. Arkadaşlar kamera bozulmuş. Bir dakika. Peçete alayım. Peçeteyle silelim. Tamam. Kilit atmışım da. Heh, afat kilidini açmışım da. Ay içimi kapatmayı unuttum.
Evet arkadaşlar, bu videom böyleydi. Çok eğlenceliydi bence. Siz kanal açmayın ailenizden izinsiz. Ben de izinsiz açmadım. Anne izin vermedi ama babam izin verdi. Para geliyor mu bilmiyorum. Babam izin verdi diye ben açtım. Abimin de haberi var bu arada. Neyse, bay bay.